Arkadaşlar merhaba. Simplex videolarım devam ediyor. Simplex'i en zorlu koşullarda test etmeye devam ediyorum. Şu an bölgemin en zor olan, hatta Türkiye'nin en zor topraklarından biri diyebilirim. Krom madenindeyim. Öylesi bir bölgedeyim. Şu ana kadar bu bölgede hemen hemen hiçbir VLF çalışmıyor diyebilirim. 10 santimde dahi parayı demir olarak algılıyor burada. Cep açtım bugün, cep sistemi sizlere test videosu yapacağım. Fakat Simplex beni şaşırtmaya devam ediyor. Burada herhangi bir cihazı çalıştıramadım şu güne kadar. Simplex bunu da başardı. Madenden kesinlikle etkilenmiyor. Krom madenini, minerali tamamen delip geçiyor. İnanılır gibi değil. Bu saatten sonra ben burada hodri meydan diyebilirim. Cihazına güvenen, kendine güvenen, VLF'sine güvenen her zaman için gelip burada karşılaştırma videosu çekebilir benimle. Bölgem Malatya. Misafirperverim. Çayımı çorbamı içerler. Test videosunu yapıp giderler. Dediğim gibi ben bu saatten sonra hodri meydan diyorum. İnanılır gibi değil yani. Beni şaşırttı. Şu an videoma başlayacağım. Öncelikle ceplerimizi bir ölçelim metreyle. Dediğim gibi bayağı zorlu. Onun için küçük cepler açtım. Yüzeysel cepler açtım. Ortalama 20 santim. Şurada da ortalama 28 santimlik bir cep. Yaklaşık 1 TL büyüklüğünde bronz para. Dediğim gibi 1 TL'yi denemiyorum. Bunu deniyorum bugün. 20 santimlik cebe yerleştirdim parayı. Önce yerleştirmeden önce size şunu göstereyim. Toprağın temiz olduğunu cihazımla sizlere göstereyim. Cihazım açık konumda. İkinci modda çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bölge temiz. Parayı 20 santimlik cebe yerleştiriyorum. Bir daha ölçüyorum. Ortalama 19-20 santim civarında. Bir adet bronz paramız. Onu cebe yerleştiriyorum.
Gayet net bir sinyal. Kesinlikle hiçbir VLF bu şekilde algılamıyor. Bırakın ses vermeyi, yani zayıf sinyali kesinlikle tık bile demiyor. Bu cihaz tıkır tıkır algılamaya başladı. Yani beni gerçekten şaşırttı. İnanılır gibi değil. Bu cihazın çok büyük işler başaracağına inanıyorum. Mineralden hiç etkilenmiyor. Bizim için önemli olan handikap mineraldi. Bunu da bu cihazla aşmış olduk. Şu an parayı alıyorum. Paramızı aldım. Kenara bırakıyorum parayı. Tekrar deneyeceğim cihazı. Sinyal yok. Parayı 28 santimlik cebe koyacağım. Çok zayıf da algılasa yine de algılama yapıyor. Şöyle ileriye doğru itiyorum parayı. Fazla yüzeyde kalmasın. Bayağı zorlanıyor. Toprak olağanüstü derecede zor bir toprak. Dediğim gibi kesinlikle az önceki 20 santimlik derinlikte hiçbir cihaz o parayı algılayamaz. Bir daha tekrarlıyorum. <laughs> O kelimeyi bir daha kullanıyorum. Hodri meydan diyorum. Cihazına güvenen burada benimle karşılaştırma videosu çekebilir. Ben her zaman hazırım. Dediğim gibi videolarımda kesinlikle hiçbir zaman hile yoktur. Tarafsızım ben. Her şeyi olduğu gibi yansıtmaya çalışıyorum. Belli belirsiz de olsa algılıyor. Bu büyük bir başarı. Çok büyük bir başarı. Yaklaşık 30 santimde bu yoğun mineralli bölgede parayı bu şekilde algılaması beni gerçekten şaşırttı. Tekrar 20 santimlik çukura alacağım ben o parayı.
Çoğu videoda görüyorum. Cepi çok büyük yapıyorlar. Neredeyse atıyorum 20 santimlik ölçünün tamamına yakını cep oluyor. Ben cebi küçük yaptım. Bir de cebi bayağı derin yaptım. Cebi yüzeysel yapıyorlar. Para yüzeyde kalmış oluyor. Parayı bayağı derinlere ittim. Vallahi tıkır tıkır algılıyor. Arkadaşlar Simplex farkı. Harika bir cihaz. Şiddetle önerebileceğim bir cihaz.